MÜSİAD Başkanı Asmalı diyor ki sadece Merkez Bankası'nın çabaları yetmiyor, siyasi söylemleri siyasetçilere bırakmak lazım diyor. E şimdi o zaman sadece Merkez Bankası'nın çabaları yetmiyor da ben istersem siyasi bulabilirim yani. Neye göre, hani bunun bir şeyi mi var, terazisi mi var?
Çok güzel e, ifade ettiniz. Zaten bazı şeyler de bütünleşiktir. Yani şimdi mesela enflasyonla mücadele Merkez Bankası'nın görevidir. Ama bu işin bir de maliye politikası ayağı var. O da etkili olabiliyor ve maliye politikasında hükümet yönetiyor. E şimdi yani e, her şeye devlet yüzde yüz zam yaparsa, e, farazi bir senaryo olarak söylüyorum. Merkez Bankası faizi ne kadar arttırırsa arttırsın, ne kadar likidite kredileri kısarsa kıssın, ne kadar makro ihtiyati önlemleri alırsa alsın, enflasyon hızlı bir şekilde düşmez. E o zaman ne yapacağız böyle bir durumda? Yani herkesin alanı herkesi etkilediği için böyle durumlar olur. Bu MÜSİAD mevzusunu ama biraz önce sizin söylediğiniz başka bir yere bağlamak istiyorum. Burada bir kültür savaşı var.
Tabii.
Yani bizim iktidarımız eski Türkiye TÜSİAD'ın iktidarıydı. Bugünkü yeni Türkiye MÜSİAD'ın iktidarı. Yani bu savunun arkası bu var. Bakın bu kadar çok işçi haklarında kayıplar var. Memurlar da şikayetçi. Memur senle hak işten ses çıkmıyor. Yani siz sendika mısınız? İnsanlara e, sesini çıkmama durumu. Yani mesela TOBB'u anlarım. TOBB ki yanlış ama şöyle anlarım demeye çalışıyorum. Ben zaten iş dünyasının çıkarları üzerine odaklı bir kurumum. İş dünyası içinde durum çok kötü değil. Hani şu anda bir yavaşlama var ama ülkeler krize de girer, krizden de çıkarlar. Ama işçiler için, emekliler için feci derecede kötü bir durum var. Yani hayat tarzına göre o laik, bu muhafazakar gibi bir ayrımlara girmeye gerek yok. Devlet memurlarının durumu iyi değil. İşçilerin durumu iyi değil. Asgari ücretlerin durumu iyi değil. E böyle bir ortamda hak iş ve memur sen ne yapıyor? Yani TOBB'u en azından hafifletebilecek gerekçeler varken böyle olması enteresan. Şimdi MÜSİAD da o yüzden şunu diyor. Yeni Türkiye'deyiz. Bizim Türkiye'miz. Gerekiyorsa biz burada bedel ödeyeceğiz. Geçici süre kemer sıkacağız. Ki genelde iş dünyası onu da yapmak zorunda kalmıyor belli sektörler hariç.
Ama, ama o geçmiyor. iki bin yirmi birden beri geçmiyor yani.
Heh.
Böyle bir durum var.
Ha, haklısınız ama şunu da unutmamak gerekiyor. Bu esnada bakın birçok lüks konut çok aldı başını gitti. Birçok bu şirketlerin hisse senedi değerlemeleri şimdi son dönemde eskisi kadar güçlü olması da döviz cinsi yukarılara gitti. E bu sermayenin de bunlar. Yani bu süreçte çok mutsuz olmadılar. Ha, hayat tarzına dikkate alan veya bu kadar çok istikrarsızlıktan memnun olmayan da bir sermaye var. Tek bir grup değil bunlar ama MÜSİAD'ı çok da üzecek bir durum yok. Ha bundan sonra durgunluk daha da keskinleşirse, batık kredilere dönüşürse, işletme sermayelerini yani bir şirketin en temel bir şekilde faaliyetlerine devam etmesi için gerekli olan asgari parayı bile kazanmakta, döndürmekte zorlanırlarsa MÜSİAD da eleştirir. Ama gene onu toplumun önünde yapmaz. Ne yapar? Ticaret Bakanı'na, Hazine ve Maliyet Bakanı'na, Sanayi Bakanı'na, Cumhurbaşkanı Yardımcısına, o koordinatör bakan bu ekonomik konularında bunlara ulaşarak çözmeye çalışırlar. Çok muhtemelen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bile doğrudan gitmek istemezler.
Ya tabii doğru, katılıyorum fakat şöyle, tamam servet transferi yaşandı. Bence de çok ciddi ölçüde yaşandı. Hatta hükümete yakın olmayan kimi şanslılar da hani yanından geçerken ş- şey oldular, şanslı oldular bu anlamda, servet transferi anlamında bile yani düşünün. Fakat şimdi tamam siz zenginleştiniz, siz derken hani örnek olarak söylüyorum, çok güzel. Fakat ülkenin geldiği halde siz servetinizi rahatça yaşayamayacak duruma mı getirir ama bu böyle şeyler, hani asgari ücret meselesi, yani ben bir yolda çıkayım da bir rahatlıkla dolaşayım meselesi ne olacak o zaman yani?
İşte iktidar o yüzden de hayat tarzına göre gettoları kurmaya çalışıyor. Yani şunu fark ettiler. Türkiye'yi tamamen kapatamıyorlar. Ama Bağdat Caddesi'ni özel bir alan olarak yapalım. İşte Şişli'nin, Beşiktaş'ın belli yerlerine, Ankara'da Çankaya, İzmir'de Konak Karşıyaka, yarı bilinçli yarı gelişi güzel söylüyorum. Buralardaki hayat tarzlarına müdahale olmayalım. İnsanlar içki içsinler, kadınlar daha rahat kıyafetleri giysinler. Asayiş konusunda ele ele bir de turistler gidiyorsa aman onlar bize döviz getirecekler. Daha hassas davranalım ama geriye kalanlarda da biz Türkiye'nin gerçeğiyiz. Türkiye'de böyle şeyleri doğru tas- bulmuyoruz, tasvip etmiyoruz, kapatalım. Ha bunun dışında ya Türkiye'de eğitim sistemi kötü olmuş. Tamam, madem beğenmiyorsun git özele ver. bir milyon lira bile olsa özele ver. Madem Türkiye'de rahat yaşayamıyorsun, en lüks markaları bulamıyorsun. Git o zaman yurt dışında yaşa veya git yurt dışında tatilini yap paran çoksa. Bu şekilde bir dayatma sistemine gidiyor. Yani para, katılıyorum. Paranız bile varsa dört dörtlük bir hayat yaşamanızı engelleyecek bir tarzı var. Ama onu da totaliter bir şekilde her alanı kapatacak biçimde yapmıyor. Belli alanlar, belli konular seçiyor. Özel alanları bırakıyor. Bazı sektörlerde imkanları bırakıyor. Yurt dışı kapısını açık tutuyor ki işte kendileri de çocuklarını işte gidiyorlar. E, ne diyorlar? İşte başörtüsünden ötürü kızımız e, bu şekilde okuyamadı diyorlar. Sonra kızını gönderiyorlar Amerika'daki bir okula. Burslu da değil. Büyük paralar ödeyerek yani. Demek ki mesele bu değilmiş. Halbuki bununla ilişkin Türkiye'nin geçmişte yapmış olduğu hatalı uygulama şu anda telafi edildi. Ama böyle bir talep yok. Ama bunu yapıyorlar. Yani demek istediğim o kapıları açarak bu süreci de böyle götürmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin bir Afganistan olamayacağını, Irak olamayacağını gördüler. Dolayısıyla böyle bir ara bir rejime dönüyor. Ama ara rejimin daha modern tarzda hayat yaşamak isteyenlere tanınan alan hem daha daralıyor hem de gittikçe daha pahalı hale getiriliyor.
Evet, doğru. Gerçekten. Yani burada ya Türkiye'de yaşam, ben söylüyorum hatta şey olmuştu, viral olmuştu o sözüm. Eee, Hindistan hayatını şeyle yani İsviçre, Monaco fiyatlarıyla yaşıyoruz.
Evet.
Hatta o kadar onlar bile daha ucuz olabilir yani. Öyle de bir hayat. Son sorum şu, aslında biraz karışık soracağım. Şimdi C H P kurultay meselesi var. Orada, e, şi-, şuna kadar konuşuyorlar. Yani yok efendim C H P'ye işte kurultayına kayyum atanır mı? C H P'ye kayyum atanır mıya kadar geldi. İmamoğlu göz diktiler yönetimimize dedi. Bir ön seçim şeyi var orada, heyecanı, yani daha doğrusu şeyi var, e, hazırlığı var. Ne olur gerçekten oralara kadar gelir mi süreç? Öte yandan da Trump'ın şimdi bir açıklaması var. Zelenski çıkışı diyor ki seçime gitmemiş bir diktatör, iyi olduğu tek şey Biden'ı keman gibi çalmaktı, elini çabuk tutmazsa ülkesini kaybedecek. <laughs> Olaya bak yani. Böyle bir şey diyor.
İkincisinden başlatayım.
Tamam.
Geçtiğimiz yıl Rusya'da seçimler oldu, Ukrayna'da olmadı. Ukrayna'da sıkı yönetim varken seçimler olmuyor. Ama bir ateşkes olursa seçimlerin olması lazım ve mevcut devlet başkanı Zelenski halkına taahhüt ettiği bazı şeyleri yapamadı. Dolayısıyla orada bir sıkıntı var ve meşruiyet sıkıntısı yaşayacak. Muhtemelen Zelenski'ye sıkıştırarak Trump masaya oturtmaya çalışıyor. Hatta masaya sen oturma da biz senin yerine pazarlığı yapacağız. Sen de ona imza at diyor. O ayrı bir e, vaka. Bizimle ilgili ise, yani daha düzeltiyorum. E, Türkiye'de C H P ile ilgili olan kısımsa bir bir şey çıkar mı bilmiyoruz bu süreçlerde. Ama bunu belli ki kaşıyacaklar. C H P'nin toplumsal itibarını zedelemeye çalışacaklar. Ama hani benim görmüş olduğum bir şey, Türkiye'de bu tip şeyler olmaz. Oluyorsa bile bunu zaten kanıtlamadan sonuç almanız mümkün değil. Çünkü çok önemli ithamlar bunlar. Çok ağır, büyük suçlardan bahsediliyor. Olmadığı müddetçe de hukuken hiçbir şey yapılamaz. Ha, şu olağanüstülükte tabii ki daha farklı şeyleri görüyoruz ama böyle uç şeyler yok, kayyum atanır yok, kurultay yenileri, bunların çoğunu benim gördüğüm maalesef e, siyaset içerisinde yer almış, istedikleri olmadıktan sonra da e, kendilerini iktidara bir pazarlık e, gücü olarak kullanan, kendisini kullandırtan kişiler olduğunu düşünüyorum. Böyle bir e, olay olsa bunun çok ciddi net maddi delillerin ortaya konması lazım. Yoksa eğer diğer her şeyde olduğu gibi masumiyet karinesi neticesinde e, böyle bir durum var. Ama tabii ki şunun dikkate alınması lazım. Özellikle parti yönetiminin e, görüldüğü üzere e, iktidar her tuşa basmakta tereddüt etmiyor. Burada da olabilir. Dolayısıyla teyakkuzda olmak lazım ama benim de medyadan takip ettiğim milletvekilleri, il başkanları hepsi toplu açıklamalar yaptılar. Demek ki orada da ön alınıyor.
Evet, tabii C H P'nin bu dur-, bu, bu meseleye özellikle ne münasebet şeklinde yaklaşması lazım aslında. Hani senaryoları sıralayan bir şeyde değil de. Çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğin?
Her şeyi dobra dobra konuştuk. Umarım o kadar da eleştik, sınırı geçmemişizdir inşallah.
Peki şunu sadece son olarak soracağım.
<laughs>
Şimdi borsa tepki verdi biraz bu gözaltı meselesine. Bundan sonra dolar, altın gibi meselelerde böyle oynak şeyler görebileceğiz mi? Bir taraftan da mesela şunu aslında bağlayacağım. Yine faiz indirimi bekleyecek miyiz? Enflasyon yine hedeften şaşacak mı bu doğrultuda tabii?
Kısaca hepsine cevap vereyim. Faiz indirimleri böyle devam edecek.
Hmm.
Enflasyon düşecek ama beklendiği kadar düşmeyecek. Borsadaki durum çok iyimserlerin gerçek hayata dönmesidir. Çünkü onlar son dönemdeki e, olan politikalarla, daha başka yapısal reformlarla, şunlarla bunlarla devam edeceğini varsayıyorlardı. Onun olamayacağıyla bugün yüzleşmiş oldular. Döviz kuruna ilişkinde e, şu andaki faiz seviyesiyle ki birkaç faiz indirimi gelse dahi küresel piyasalarda bir bozulma olmadığı müddetçe döviz kurunda şok yaratacak bir durum olmaz. Dışarısı sağlamsa burası da bu sükuneti koruyabilir.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Her, e, iyi yayınlar dilerim size.